Uykucu Kız. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, çok uzaklarda çatısı kurabiye gibi kokan, pencereleri ise şekerleme gibi parlayan küçük bir ev varmış. Bu evde annesiyle birlikte yaşayan bir kız varmış. Bu kızın gerçek adını kimse bilmezmiş. Çünkü herkes ona sadece uykucu kız dermiş. Uykucu kız kötü biri değilmiş. Güneş günaydın diye camına vurduğunda o yorganı burnuna kadar çeker, biraz daha, sadece bir gıdım daha uyuyayım dermiş. Annesi ise sabah erkenden kalkar, bahçedeki tavuklara yem verir, çiçekleri tek tek sular, mis kokulu ekmekler pişirirmiş. Bir gün annesi uykucu kızı yanına çağırmış. Güzel kızım, ben bugün teyzeni ziyarete gideceğim. Sen de istersen ormandaki iyilik yoluna çık. Kimin yardıma ihtiyacı varsa ona el uzat. Yolun sonunda seni parlayan çok ama çok özel bir sürpriz bekliyor olacak. Uykucu kız önce uzun uzun esnemiş. Sonra tamam anneciğim demiş. Ama aklından hala yumuşak yastığı ve sıcak yatağı varmış. Uykucu kız uykulu gözlerle ve yavaş adımlarla ormana girmiş. Kuşlar dallarda şarkı söylüyor, kelebekler çiçeklerin etrafında dans ediyormuş. Derken yol kenarında dalları ağırlıktan yerlere kadar eğilmiş dev bir elma ağacı görmüş. Ağacın dalları o kadar çok elmayla doluymuş ki zavallı ağaç neredeyse iki büklüm olmuş. Ağaç birden dile gelmiş. Hey küçük kız, lütfen elmalarımı toplar mısın? Dallarım çok ağırlaştı. Artık dayanamıyorum. Canım çok yanıyor. Kemiklerim çatırdıyor, demiş.
Uykucu kız durmuş, elmalara bakmış. Aman, elmalar çok yüksekte diye düşünmüş. Şimdi tek tek uzanmak lazım. Parmak uçlarımda yükselmem lazım. Onları sepete koymak lazım. Of, çok iş var, çok yorucu diye kendi kendine düşünmüş. Ağaca şöyle demiş. Sevgili ağaç, şimdi çok uykum var. Gözlerimi zor açıyorum. Belki dönerken toplarım demiş. Uykucu kız yavaş yavaş yürümeye devam etmiş. Elma ağacı ise üzüntüyle yapraklarını dökmüş. Dalları biraz daha bükülmüş. Biraz daha ilerleyince karşısına taştan yapılmış, bacasından gökyüzüne doğru beyaz dumanlar yükselen bir fırın çıkmış. Ama bu fırın normal bir fırın değilmiş. İçinden fokur fokur çatır çatır diye sesler geliyormuş. Fırının içinden telaşlı bir ses duyulmuş. Beni boşalt, ekmeklerim pişti, nar gibi kızardı, birazdan yanacaklar. Lütfen beni kurtar, ellerinle ekmekleri dışarı çıkar lütfen. Uykucu kız durup fırının sıcaklığına bakmış. Of, fırın çok sıcak. Şimdi o ağır küreği alacağım, ekmekleri tek tek dizeceğim. Kollarım yorulur benim, terlerim diye düşünmüş. Fırına seslenmiş ve şöyle demiş uykucu kız. Sevgili fırın, elbisem benim çok temiz. Kirlenmesini istemiyorum. Hem bugün kendimi çok bitkin hissediyorum. Başka zaman yardım ederim demiş. Uykucu kız arkasına bakmadan ayaklarını sürüyerek uzaklaşmış. Fırının dumanları yavaş yavaş kararmaya başlamış. Yolun sonuna yaklaşırken uykucu kız boyunları bükülmüş, renkleri solmuş, rengarenk çiçeklerle dolu bir bahçeye gelmiş. Çiçekler susuzluktan yapraklarını kapatmış, toprağa yaslanmışlar. Yanlarında ise ağzına kadar buz gibi suyla dolu büyük bir kova duruyormuş. Çiçekler hep bir ağızdan fısıldamış. Su, su, bir damla su, lütfen şu kovayı devir de köklerimiz serinlesin. Çok susadık, güneş bizi yakıyor, lütfen Uykucu kız kovaya bakmış. Kova çok ağır ve büyük görünüyormuş. Eğer bu kovayı taşırsam üzerime su sıçrar diye kendi kendine yine söylenmiş. Güneş de tam tepede. En iyisi şuradaki büyük çınar ağacının gölgesine yatıp biraz kestireyim. Uykucu kız çiçeklere bir damla bile su vermemiş. Çınar ağacının altına uzanmış ve saniyeler içinde derin bir uykuya dalmış. Uykucu kız rüyasında ne görmüş biliyor musunuz? Elma ağacının dalları kollarına dolanmış, fırının dumanları etrafını sarmış, susuz çiçekler ise ona çok küsmüş. Rüyasında her yer gri ve renksizmiş. Çünkü kimse işini yapmıyormuş. Kuşlar susmuş, güneş saklanmış. Derken korkuyla sıçrayarak uyanmış. Eyvah demiş. Ben ne yaptım? Herkes benden yardım istedi ama ben sadece uyumak istedim. Güneş batmak üzereymiş ve ormanın rengi turuncuya dönmüş. Annesinin bahsettiği o parlayan sürprizi kaçırmak üzere olduğunu anlamış. Ama bu sefer içinde farklı bir his varmış. Bacaklarındaki o ağırlık gitmiş, elleri karıncalanmaya başlamış. Sanki içinde küçük bir motor çalışıyormuş gibi enerjiyle dolmuş. Uykucu kız hemen yerinden fırlamış ve koşmaya başlamış. Önce çiçeklerin yanına gitmiş. Özür dilerim güzel çiçekler diyerek ağır kovayı iki eliyle sımsıkı kavramış. Tüm gücüyle kaldırmış ve her bir çiçeğin köküne şıp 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 diye suları dökmüş. Çiçekler anında başlarını kaldırmış. Renkleri canlanmış ve ona en güzel parfümlerinden daha güzel kokularını hediye etmişler. Sonra var gücüyle fırına koşmuş. Hemen yan taraftaki tahta küreyi kapmış, yanmak üzere olan son ekmekleri ustalıkla dışarı çıkarmış. Ekmekler altın külçesi gibi parlıyormuş. Fırın huzurla şöyle demiş. Oh be, serinledim.
Uykucu kızın ellerine yumuşacık, içi dumanı üstünde mis gibi bir ekmek tutuşturmuş. En son elma ağacına varmış. Dayan ağaç dede, kurtarmaya geldim seni, demiş. Hiç yorulmadan dallara tırmanmış, kırmızı elmaları birer birer sepete doldurmuş. Ağaç sonunda doğrulmuş, kollarını gökyüzüne doğru özgürce açmış. Uykucu kıza en tatlı, en sulu, en parlak elmasını dalından koparıp vermiş. Uykucu kız bir elinde sulu elması, kucağında sıcak ekmeği ve üzerinde taptaze çiçek kokularıyla yolun sonundaki o parlayan kapıya varmış. Kapıyı heyecanla açınca karşısında ne görsün? Gülümseyen annesini bulmuş. Annesi ona gururla bakarak şöyle demiş. Bak gördün mü güzel kızım? Eğer sadece uyusaydın ne o güzel çiçek kokularını duyabilirdin, ne bu çıtır ekmeği yiyebilirdin, ne de ağaç dedenin teşekkürünü alabilirdin. Çalışmak ve yardım etmek kalbi dünyanın en yumuşak yastığından daha çok rahatlatır. O günden sonra ona kimse uykucu kız dememiş. Çünkü o her sabah güneşten önce uyanmış. Bahçesini düzeltmiş, herkese yardım etmiş. Yardım etmenin verdiği mutluluğun en güzel, uykudan bile daha tatlı olduğunu anlamış. Masalımız burada bitti arkadaşlar. Uykucu kız sonunda çalışkan olmanın ve yardım etmenin ne kadar harika bir duygu olduğunu keşfetti. Peki şimdi size bir sorum var. Siz bugün evde annenize, babanıza veya bir arkadaşınıza yardım ettiniz mi? Cevaplarınızı yorumlara yazın. Hepsini bekliyorum. Bu masalı beğendiyseniz videoya kocaman bir kalp bırakmayı, beğenmeyi ve yeni masalları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Bir sonraki masalda görüşmek üzere. Hoşça kalın minik dostlarım.